Değerli arkadaşlarım, sağlık ve sıhhat dileyerek yine sizlerle birlikteyiz. Andy Ruiz Jr. ile ilgili bir haberimiz var. Ekran görüntümde de görüyorsunuz. Andy Ruiz Jr. Dillian Whyte'a yine sataştı. Dedi ki bana asla dedi 5 milyon dolarlık bir teklifte bulunmadınız. Yalan söylemekten vazgeç gibi bir de argo bir kelime kullanmış orada. Tabii ki hemen bu mesajın arkasından Dillian Whyte da arkadaşlar IFL TV'de YouTube kanalında açıklamalarda bulundu konuyla ilgili. Dillian Whyte şu anda telefonunun arızalı olduğunu söyledi ve bununla ilgili Andy Ruiz Jr.'a ve Andy Ruiz Jr.'ın ekibine gönderdiği mailler var dedi. Bunların dedi hepsi gerçek ama şu anda bunları paylaşamıyorum. Yarın pazartesi telefonumdaki arıza giderilecek ve bu bilgileri IFL TV'ye ve sosyal medya hesabından paylaşacağını söyledi arkadaşlar. Şu anda dedi Andy Ruiz Jr. Gündemde kalmak için bu tarz açıklamalar yapıyor. Çünkü dedi bu bokstur. Boksta dedi gündemde kalmak, gündem konusu olmak çok önemlidir. Andy Ruiz Jr. da dedi artık ancak bu şekilde dedi gündemde kalarak hayatını devam ettiriyor. Bırakın dedi böyle işte barbeküler yaparak, partiler yaparaktan dedi bu günlerini iyi bir şekilde değerlendirsin gibi açıklamalarda bulundu arkadaşlar. Teklif dedi gerçek, biz bu teklifi kendisine yaptık dedi. Bu arada başka bir yerde yine çünkü ben o videonun devamını izlemedim. Sadece konuyla ilgili olan bölümünü izledim. Burada bir şeyler söylemiş yine. Biz ona 5 milyon dolar teklif ettik ama o 200 bin dolar karşılığında Luis Ortiz'le maç yapmak istedi. Bunun da dedi gerçekten dedi makul bir yanı yok. Beni döveceğini söylüyorsun. Beni döveceğine inanıyorsun. O zaman neden Luis Ortiz'le maç yapıyorsun? Luis Ortiz'le maç yapmak benimle maç yapmaktan daha zor dedi. Çok enteresan. Yani burası da çok enteresan. Neden böyle bir şey söyledi? Acaba solak olduğu için mi? Yoksa gerçekten Dillian Whyte'dan daha teknik bir boksör olduğu için mi? Dillian Whyte, Luis Ortiz hakkında böyle bir açıklamada bulunmuş arkadaşlar. Yani bir yine devamında neredeydi o? Andy Ruiz Jr.'ın da dedi sonu tıpkı James Buster Douglas gibi olacak dedi. O da biliyorsunuz Mike Tyson'ı ilk mağlup eden boksördü ve daha sonra ismini kimse hatırlamıyor. Sadece Mike Tyson'la ilgili bir maçı olduğu için James Buster Douglas'ın ismi o şekilde anılıyor. Diğer türlü James Buster Douglas'ı hiç kimse zaten tanımaz arkadaşlar. Şimdi ben de bununla ilgili bazı şeyler söylemek istiyorum. Bir kere Dillian Whyte konusunda haklı. Yani Andy Ruiz Arkadaşlar, biraz geriye döndüğümüz zaman, çünkü ben unutmuyorum neler söylediklerini. Anthony Joshua'ya yenildi Andy Ruiz ve daha sonra Luis Ortiz bir devreye girdi öncelikle. İşte benimle maç yap. Ve Andy Ruiz Jr. dedi ki ama dedi benim şu an dedi işte antrenörüm yok ve dedi kilo vermek zorundayım. İşte şekle girmek zorundayım. O nedenle dedi bu maçı kabul etmiyorum dedi. Daha sonra Dillian Whyte devreye girdi. Dillian Whyte bu arada iki ayrı teklifle devreye girdi arkadaşlar. Birincisi maç İngiltere'de, ikinci teklif maçın Amerika'da olmasıyla ilgiliydi. Dolayısıyla bu teklifleri de kabul etmedi arkadaşlar. Andy Ruiz Jr. zaten e-mailleri yarın paylaşacağını söyledi. Ve Andy Ruiz Jr. biliyorsunuz ben geçtiğimiz haftada yine onunla ilgili bir video paylaşmıştım. Böyle haftada bir, 10 günde bir sosyal medya hesabından bir açıklama yapıyor. Daha sonra dünya kadar laf yiyor insanlardan. Çünkü bizdeki hayranlık kitlesi gibi değil oradaki arkadaşlar. Yani orada çok daha farklı. Ve bir başka konu da şudur. Amerika'da sadece boksla ilgili değil. İş anlamında olabilir. Başka sektörlerde olabilir. Amerika'nın sistemi iki şey üzerine kurulmuştur. Birincisi mülkiyettir. Mülkiyet çok kutsaldır Amerika'da. İkincisi de bireysel beyanın doğruluğu üzerinedir. Bir insan Amerika'da bir kere yalan söylediği zaman ve bu yalan söylediği şey kanıtlanırsa o adamın işi biter arkadaşlar. Çünkü insanlar orada çok fazla şans vermezler birbirlerine. Yani bu işi yapıyorsan yapacaksın çünkü 24 saat hayat var Amerika'da. Sürekli gelenler var. Mesela şimdi kısmet olursa birazdan Frank Sanchez'le ilgili, Kübalı boksörle ilgili bir video paylaşacağım. Dolayısıyla hayat çok hızlı, sürekli arkadan gelenler var. Yani orada insanlar böyle abuk sabuk saçma sapan mazeretler dinlemek istemezler arkadaşlar. Yani Andy Ruiz Jr. sürekli böyle mazeretler veriyor. Ve daha önce zaten biliyorsunuz Teddy Atlas'la bir görüşmesi olmuştu. Bir kere telefonla görüştüler. Daha sonra beni arayan olmadı dedi Teddy Atlas ve Teddy Atlas bir kere sürekli yani böyle herkesi çalıştıran bir kişilik değil. Yani Freddie Roach gibi, Abel Sanchez gibi, ne bileyim Jonathan Banks gibi böyle çok fazla boksör çalıştıran birisi değil ama Andy Ruiz Jr.'ı çalıştırmak istiyorum dedi. Para da önemli değil dedi. Daha bir insan ne desin ki? Yani ne diyebilir ki daha başka bir insan? Gitmediler adamın yanına. Dolayısıyla geçtiğimiz hafta Canelo'nun ekibi Reynosa ile bir konuşması oldu. İşte Reynosa.
Disiplin olduğu müddetçe tabii ki dedi çalışabiliriz dedi. Dolayısıyla ondan da bir şey çıkmadı arkadaşlar. Yani tamam, şu anda bir korona salgını var, bir problem var. Dünyada herkes off durumda, durmuş vaziyette ama sen bununla ilgili bir şeyler yapmak zorundasın. Sen yani önemli bir kişiliksin. Sen şampiyonu dövmüştün. Efendime söyleyeyim, şampiyon olmuşsun ve Meksika'nın ilk dünya ağır siklet boks şampiyonusun. Yani mesela Dillian Whyte çalışıyor şu an, idmanlarını yapıyor. Yani 53 yaşındaki Mike Tyson bile artık petlere vurmaya başladı. İdmanlar yapıyor adam günde 3-4 saat. Ama bakıyorsun Andy Ruiz Jr. hala daha işte ne bileyim o pahalı eşofmanları, ayakkabısı, arabasıyla ne bileyim idman mı yapıyor veya işte gösteri mi yapıyor, bunları bilemiyoruz arkadaşlar. Yani dolayısıyla spor adına kötü bir durum. Ve hayranlar böyle şeyleri affetmezler arkadaşlar. Yine böyle bir saçma sapan bir açıklama yaptı. Dünya kadar laf duydu. Ben Andy Ruiz Jr.'ın artık devam edebileceğini zannetmiyorum. Çünkü Andy Ruiz Jr. şu anda zihnen, ruhen tamamen bitmiş durumda. Çünkü bambaşka bir Anthony Joshua çıktı karşısına. Hiç beklemiyordu böyle bir Anthony Joshua olduğunu. Tamam, kontrollüydü. Ama hiç baskı kuramadı. Hiç ne bileyim ringi kesemedi. Oyun kuramadı. Dolayısıyla da bana göre hüsrana uğramış. Psikolojisi tamamen çökmüş durumda. Ne yapacağını bilmiyor arkadaşlar. Ve bakın, önemli bir kişilik gerçekten, yani iyi bir yetenek. Çünkü bu adam 5-6 yaşlarından beridir spor salonlarında. Tahmin ediyorum herhalde 7 yaşında mı 8 yaşında mı ilk maçını yapmıştı, müsabakasını. Çok önemli bir kişilik, yetenekli bir kişilik ama arkadaşlar karakter sıfır. Karakter bomboş. Yani karakter çok önemlidir arkadaşlar. Dolayısıyla Andy Ruiz Jr. şu anda güzel para kazandı. Anthony Joshua ile yapmış olduğu her iki maçtan 20 milyon dolara yakın bir para kazandı. Tabii bunun yanında reklamları saymıyorum. Ekstra aldığı, sponsorluklardan aldığı paraları saymıyorum. Dolayısıyla şu anda kendi dünyasında artık paranın verdiği bir sarhoşluk mudur? Siz karar verin arkadaşlar. Yani bu çocuk, her zaman söylüyorum, böyle bir yeteneğin böyle abuk sabuk salak salak açıklamalar yapması beni geriyor. Büyük kayıp boks adına Andy Ruiz Jr. gibi birisinin. Sizlerin yorumları ne olur? Bunları da yorumlarınızda göreceğiz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Esen kalın, sağlıkla kalın arkadaşlar.